Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Geçenlerde paylaşmış olduğum Anıtkabir'deki saygı nöbetçileri hakkında birçok olumsuz yorum almıştım. Onun için bu sefer ben de Orhan Gazi ve Osman Gazi Türbesi'ne Bursa'ya gelerek bu videoyu çekmek istedim. Diğer video için kanalıma göz atmanızı öneririm. Görmüş olduğunuz bu tümsekte askerimiz, jandarmamız beklemekte. Saygı nöbeti tutmaktadır. Biz gece vakti geldik. Pazar günüydü. O yüzden kapalıydı arkadaşlar. Sizlerin de buraya gelip buradaki o maneviyatı almanızı çok isterim. Hepinizi Bursa'ya bekliyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup beğenmeyi unutmayın.